Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncularımız Hande Erçel ve Kerem Bursin'den yepyeni kareler getirdik. Herkesin severek izlediği Fox T V'nin fenomen dizisine çevrilen Sen Çal Kapımı dizisinin yıldızları Hande Erçel ve Kerem Bursin muhteşem bir fotoğraf çektirdiler ve M F Yapım kendi Instagram hesabından bu görüntüleri paylaştı. Tabii ki ben de kanalımdaki Sen Çal Kapımı hayranları için bu görüntüleri anında video şeklinde toplayarak yayınlıyorum. Umarım videolarımdan memnunsunuzdur ve bu tarz videoları devamlı olarak kanalımda görmek istiyorsunuzdur. Bunun için kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.